Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir zamanlar Emanet dizisiyle yıldızları parlayan ve dizinin muhteşem sezonunun muhteşem çekimleri için kolları sıvayan oyuncularımızdan biri olan Halil İbrahim Ceyhan'ın Sıla Türkoğlu ile birlikte paylaştığı muhteşem görüntülerden ve aşk dolu, sevgi dolu işte o güzel karelerden hazırladığım en güzel videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyoruz arkadaşlar. İkilinin aşk kokan sevgi dolu paylaşımlarından, özel ve güzel karelerinden hazırladığım rengarenk videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.